Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabahleyin e, bir bazlama yapayım dedim. Şöyle biraz un hazırladım. Burada ne kadar var? iki kilo kadar falan e, unum var. Şöyle bir pakette kuru maya ekleyeceğim. Bu Ankara bazlaması arkadaşlar. Ankaralı olanlar zaten bilirler. Şuradan tuzumu da ekleyeyim. Tuz da göz kararı ekleyeceğim. Şöyle kahve kaşıkları var ya, onunla iki tane eklesem yeter. Tamam. Başka bir şey eklemiyoruz zaten buna. Şöyle açıyorum. Unda ne, e, suda ne kaynar e, ne de soğuk arkadaşlar. Ilık. Ilık bir şekilde. Şöyle ekliyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Bu arada kanalıma e, yorum yaparsanız, beğenilerinize destek olursanız gerçekten çok sevinirim. E, çok uzun zamandır uğraşıyorum hani video atmaya ama sağ olun, çok teşekkür ederim. Hiç yorumlar gelmiyor. Beğeniler gelmiyor. Zaten izlemelerimiz de e, çok düşük. Normal ben de herkesin çektiği gibi e, ev vlogları çekiyorum arkadaşlar. Hani ekstra bir şey yapmıyorum ama izlenmiyor nedense. Belki de hani yüzümü göstermediğim için mi e, izlenmiyor onu da bilmiyorum ama e, yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Ben de en azından yorumlara göre e, burada sizlere cevap veririm. Çok cıvık bir hamur olmayacak bu. Bazlama yapanlar zaten biliyorlardır. Hamur makinesi de var da şimdi bu biraz çok olduğu için onu yoğurmaz. Makinayı yorar biraz. Onun için elimde yoğurdum. Sonra sabah eşim balık almış arkadaşlar pazardan. Balığı falan ayıtladım, kaldırdım kenara. Akşamüstü balık kızartacağım. O arada vakit varken bugün de hafta sonu zaten herkes evde. Ben de hemen e, biraz balık yap, e, bazlama yapayım dedim. Meryem çıkıyor musun?
Evet anne.
Dur bekle de. Parayı vereceğim ya, neyle alacağım bekle.
Anne şu şeyi montumu arıyorum.
He?
Montumu arıyorum.
Montunu ben makine attım oğlum.
O kadar gidiyor.
Tamam, şeyde kışlık olan dolapta.
Ha tamam anne.
Hava da yağmurlu zaten.
Bir tane de bana şey alır mısın? Çamaşır suyu domestos var ya. Ondan tezgah küçük olandan ama mutfak için. Şöyle hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Erdem'i de e, kola almaya gönderiyorum bu arada. Balığın yanına bir tane şalgam alsın, bir tane de kola alsın. Bize. Ben de yemek saatine kadar en azından şöyle bazlamamı da hazırlarım. Hem çocuklar da çok seviyorlar bazlamayı. Eşim pek sevmez de çocuklar seviyorlar benim. Hem okula da götürüyorlar tost şeklinde. O yüzden şöyle bir dokuz on tane yapayım dedim. Şöyle güzelce yoğurdum. Hı. Tamam. Biraz mayası gelsin. Tamamdır. Şöyle elimdeki hamurları da toplayayım. Şöyle bazlamamız hazır. Hamurumuz daha doğrusu hazır diyeyim. Kapağını da kapatayım arkadaşlar. Tamam. Şöyle yeşilliklerimi de serdim arkadaşlar. Böyle ben kurusun diye e, sofra bezine seriyorum. Bakın tertemiz kurudu. Dolaba böyle kaldırdığım zaman e, şey yapmıyor, bozulmuyor. Hem kaplarına da kaldırıyorum. Güzelce e, tertemiz oluyor. Şöyle mandalinayı da biraz oraya koydum. Ben bunları güzelce bir ayıklayayım tertemiz. E, şurada da şöyle e, balığım var. Hatta kenarda dursun. Tuzladım, böyle güzelce beklesin. Sonra mısır unuyla karıştırıp e, kızartacağım arkadaşlar bunu. Şöyle şimdi bunları da ayıkladım. Tertemiz kapların içerisine. Şuradan biraz roka alacağım arkadaşlar. Şöyle salata için ıslayayım da sirkeli suya biraz çamurlu gibiydi. Ama ben bunları yıkamadan kaldırıyorum tabii ki. Kuru olması için. Çünkü öbür türlü e, hemen bozuluyor. Şöyle kapaklarını kapatayım. Şunu da kapatayım. Böyle bana e, bir hafta hiç bozulmadan gider bunlar. Siz de böyle yaparsanız gerçekten çok iyi. Ben bu kapları da BİM'den almıştım arkadaşlar. E, yüz T L mi neydi herhalde? üç tane şöyle aldım. Tamam. Hatta görürsem bir ıspanaklı, ıspanak için de alacağım bunlardan. Bunları ben güzelce şimdi dolabıma yerleştireyim. Şuradan e, biraz kıvırcık da kopartayım. Bu da iyice suyunu çekmiş arkadaşlar. Şöyle bakın sofra bezine güzelce koydum. Böyle içi de kurursa hiç, yani ben e, kesinlikle hiçbir zaman çöpe atmıyorum. Çünkü hiç bozulmuyor çok şükür böyle kaldırdığım zaman. Bunda süzgeçli kabı var. Ona da güzelce koyarım şimdi. Şöyle lavabomda ıslayayım bunları.
Çocuğu da markete göndermiştim arkadaşlar. Şöyle bir alışveriş yapsın diye. Ben bunu e, çok kullanırım arkadaşlar. Bu acıyı mutfakta özellikle, bir de e, beyazlarda çok kullanırım bunu. Bir tane acı aldırdım. Sonra balığın yanına bizimkiler kolayı seviyorlar arkadaşlar. Bir tane kola. Şöyle bir tane de şalgam. Şöyle pilav için e, şehriyem bitmişti. Bir tane şehriye. Bu da mutfakta arkadaşlar kullandığım e, bir çamaşır suyu. Ondan sonra şöyle çocuğa bir tane çikolata almışlar. Şöyle bir tane bulaşık deterjanı aldırdım. Şunu e, ben çorbalarda çok kullanıyorum arkadaşlar. Aşurelik buğday. Bizim orada yarma denir Ankara'da. E, çoğu yerde de buğday deniyor ya da aşurelik buğday falan deniyor. Ben bunu akşamdan nohutla ıslıyorum. Sonra güzelce e, süzme yoğurtla çok güzel çorbasını yapıyorum arkadaşlar. E, alışverişimiz bu. Şimdi ben bazlama yapacağım. Şöyle tezgahımı da hazırlayayım. Şöyle bakın, hamurum da çok güzel e, mayası gelmiş. Şu unumu da kenara alayım. Şunu bir alayım da arkadaşlar şuradan. Bununla şimdi işim yok burada. Ben böyle e, dört beş tane bezlerim var arkadaşlar. Bunları ayrı sadece e, bazlama için kullanıyorum. Başka hiçbir şey için kullanmıyorum. Şöyle tertemiz örtüyorum. beş altı tane daha aldım böyle nevresimlik. Şimdi onları da yapacağım, hazırlayacağım. Tamamdır. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum da. Bizim orada şöyle tahta kullanılır. Bir tane kaşık bulmam lazım da. <laughs> Buldum. Şöyle arkadaşlar bakın, bazlama e, bazen soruyorlar. Bizim orada e, sade bununla açılır hamur. Oklavayla falan kullanılmaz. Bazı yerlerde görüyorum ben de e, oklavayla falan açıyorlar. Ankara'da açılmaz normalde. Tahtayla açılır. Böyle hamuru çırparak yapılır. Tabii belki yöreden yöreye de değişebilir de. Şöyle bakın, hamuru hemen toplayacağım.
Şöyle gördüğünüz gibi ekmek de geldi herhalde. Ekmeği de alalım arkadaşlar. Ekmekçi gelmişti arkadaşlar. Ekmek aldım. Bir tane aldım. Gerçi bazlama var, niye aldın diyeceksiniz ama eşim dediğim gibi pek bazlamayla sevmiyor arkadaşlar balığı. Bir tane onun için aldım. Şöyle güzelce hamurumuzu toplayacağım. Yani açacağınız büyüklükte bu şekilde açabilirsiniz. Hani o sizin size kalmış yani. Bakalım kaç tane çıkacak. İki, e, iki kiloya yakın falan e, un eledim arkadaşlar bunun içine. Bim'in ununu almıştım. Efsane. Normalde fark etmiyor da hangi markete gidersem oradan hangisi denk gelirse onu alıyorum da. Şöyle. Vallahi arkadaşlar hani e, video çekerken e, zorlanıyorum. Niye zorlanıyorum biliyor musunuz? E, çünkü biz hani apartmanda olduğumuz için e, bazen imkanlar dahilinde anca bu kadar çekebiliyoruz. Hani normal müstakil evimiz olmadığı için böyle bağıyla, bahçeyle, hayvancılıkla, e, ne bileyim hani o tarz şeylerle uğraşmadığımız için o yüzden belki hani sıkıcı gelip de e, video, videoları izlemeyebilirsiniz, anlıyorum ama bizim de e, şartlarımız gereği ancak bu kadar yani evde, evin içinde ne yapabilirsek. Bazen e, köy videoları falan gerçekten izleniyor biliyorum, ben de bazı birkaç e, takip ettiğimiz yerler var, bakıyorum ama belki sıkıcı gelebilir size ama işte şartlar gereği mecbur biz de evde hani çekmeye çalışıyoruz. Onların imkanlar var, bağıyla bahçeyle uğraşıyorlar, ne bileyim hayvancılıkla uğraşıyorlar. Onlar tabii ki izlemesi e, size daha güzel gelebilir ama bizlere de destek olursanız, yorumlarınızda beğenirseniz, ufak da bir yorum yapsanız, ufak bir destek olsanız gerçekten e, ben de en azından bu e, YouTube'u sürdürmeyi devam edebilirim. Yoksa hani ara ara bırakıyorum, tekrar başlıyorum, tekrar bırakıyorum. Çünkü hani ister istemez yorucu oluyor. Yorum gelmeyince insan hani morali bozuluyor. Video çekmek istemiyorsun.
Yani çok zor değil arkadaşlar bir yorum yapmak, bir like atmak, beğeni, e, önünüze video düştüğü zaman e, videoyu izlemek. Siz izlemediğiniz zaman, yorum yapmadığınız zaman tabii YouTube'da zaten e, keşfete düşürmüyor. Ben bakıyorum birçoğu insan hep benim gibi zaten evinde. Evin işini yaparken evde günlük hayatta ne yapıyorsa onlar çekiyorlar. Ama onlar tenezzül edip de sizlere bir kere böyle cevap falan vermiyorlar. Bakıyorum yorumlarına falan. Kimseye teşekkür ederiz diye bile e, yorum yapmıyorlar. O kadar herkes yazıyor, herkes yazıyor ki zaten onlar kıymetli oluyorlar anladığım kadarıyla. Cevap vermezsen yorumlara. Sürekli onlara yazıyorlar. Bakıyorum yani seni kayla alıp da cevap bile vermiyor. Sade beğeni atıp kalp atıp geçiyor. Ona da ben çok saçma buluyorum yani. O yüzden bilmiyorum valla. Yani dokuz senedir uğraşıyorum. dokuz senelik emeğime göre gerçekten hiç boşa gitmiş diye düşünüyorum yani. Emek verdiğim için de kapatmak istemiyorum kanalı. Aslında aklıma da geliyor bazen. Kapatayım aman diyorum ama çok da emek verdim. Gerçekten çok e, uğraştım. Ama böyle bir fırın, fırın videosu atayım, ne bileyim. Yeni aldığım bir ürünün videosunu atayım, hemen izleniyor. Mesela onu soruyor, düdüklü mesela en basitinden. Düdüklü almıştı eşim. Ee, anneler gününde miydi neydi? Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra o da benim eskinin düdüklüsü vardı. Bu tepesinde şey olanlar var ya, düdüğü böyle çın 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 ediyor. O da patladı bir arkadaşımız da. Ondan korktu. Dedi ki hani normal şey alalım sana. Klipsli alalım patlamayandan dedi. Gittik neyse aldık. Dedi ki hadi video çek de en azından dedi hani insanlara gösterirse. Onu çektim, Allah'ım yorum, Allah'ım izlenme. Onlara gelince izleniyor yani, anlamadım. Ama böyle günlük vlog çektiğim zaman izlenmiyor. Çok enteresan. Çok enteresan. YouTube mu öne atmıyor? Sizin önünüze düştüğü zaman siz mi izlemiyorsunuz? Hani ya da bilindik kişiler tutuldu gidildi artık. Başka kişilere şans mı verilmiyor? Vallahi anlamış değilim yani. Gerçekten anlamış değilim. Hele bir tane bir köy videosu var. Allah'ım orada bütün köylüler hep kadınlar video çekiyor. Allah'ım izliyorlar izliyorlar. Kadın oturmuş oraya, eline de bir çay almış. Akşama kadar ona söyleniyor, buna söyleniyor. Ama nasıl izleniyor? Yani çok enteresan bir şekilde izleniyor yani. Yani yaptığı hiçbir şey yok. İçerik yok. E, doğru düzgün böyle bir, bir şeysi yok ama eline çay bardağı alıp ona buna laf saydırıyor. Ama nasıl güzel izleniyor. Yorumlar yorumlar görseniz. Dediğim köyde belki anlamışsınızdır. Şimdi isim vermeyeceğim burada. Orada zaten YouTube çekmeyen yok.
Balık ne anne?
Bir tanesi değişik bir balık dedi. Baban da ismini unuttum ya. Star yok. İstavrit değil de çinekop dedi herhalde.
Bir de hamsi de var.
Hamsi ile çinekopu yarımşar kilo karıştırmış hani değişik olsun diye. Daha doğrusu hamsi biraz gözüne küçük gelmiş. Şimdi hani ben istemezsem diye dedi.
Baksana hamsi küçücük.
Çinekop da biraz büyükmüş balıklar. Onun için.
Hamsi güzel.
İşte hamsi güzel de biraz küçük gelmiş babanın gözüne de şey alayım demiş o da. Adam çinekop demiş herhalde de. Kızarken böyle hani yanmasın diye bir tane de ondan al. Yani yarım kilo ondan, yarım kilo ondan almış işte oğlum. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bazlamamız da oldu çok şükür. Bu şöyle bir on dakika kadar yer mayası derler bizim orada Ankara'da. Yer mayasını aldırsın. Ondan sonra da güzelce hamurumuzu pişirelim. Şöyle temiz temiz örtüsünü de örttüm. Hatta şöyle yapayım, yetmedi. Şunu şuradan yapayım. Şunu da şöyle yapayım. Tamamdır. Bu mayalansın arkadaşlar. Ben de diğer işlerimi hallede kalayım. Mayası gelmiş arkadaşlar. Şöyle hemen tahtamı aldım. Şöyle bakın. Bizim burada böyle yaparlar. Bütün unu çırparız yani bu şekilde. Oklava falan kullanılmaz. Bazlamanın gerçek yapılışı da budur. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Bakın. Şöyle üzerine örteyim de şey yapmasın. Tamam. Şimdi tavaya koyalım bunu. Şöyle tripodumu çevireyim. O pişe kalsın orada. Ben de diğer hamuru açacağım tabii bu arada. Şöyle. Aslında çok kolay arkadaşlar, bazlama yapmak zor değil yani. Kimisi yapamıyor falan, kabarmıyor diyor ama gerçekten kolay. Şimdi böyle hafif kabarmaya başlayınca şöyle hemen çevireceğiz. Ocağın büyük gözünde yapıyorum ben arkadaşlar bunu. Şöyle kabarmaya başladı. Vallahi gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle size bir yakınlaştırayım. Yakınlaştırdım. İnşallah gözüküyordur. Şöyle bakın bir kontrol edeceğim. Tekrar şimdi bakın diğer yüzünü çevirdim. Çok yakmadım hemen ön yüzünü. Arkada kızarsın arka tarafı.
Şöyle ara ara da çevirirseniz yanmaz. Un, su, tuz, maya. Bazlamaya başka hiçbir şey koyulmaz arkadaşlar. Süttür, sıvı yağdır, yoğurttur vesaire o tarz şeyler koyulmaz. Hani normal bir bazlama yapmak istiyorsanız. Böyle hafif kabarmaya başladı. Böyle balon, yani benim yaptığım bazlamaların e, hemen hemen hiçbiri kabarmamazlık olmuyor yani hepsi kabarıyor. Böyle dediğim gibi pişirirseniz kabarır hepsi arkadaşlar. Bakın. Yani atıp da bir diğer yüzünü pişirmek için bekletmeyin yani ocakta dört beş dakika. O zaman kabarmıyor. Böyle çevire çevire pişirirseniz bakın hemen kabarmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer arka yüzünde kızartacağım. Bakın burası çok güzel pişti. Diğer yüzü de pişsin. Bulaşık makinesi de bitmiş bu arada. Evet şöyle bakın kızarmış. Şöyle arkadaşlar bakın. Bunu hemen şöyle koyacağım. Masanın üzerinde bez hazırladım. Tekrar size açmasını göstereyim arkadaşlar. Şöyle tripodumu düzelteyim. Tahtamızı şöyle az biraz unluyoruz. Sonra mayası gelen hamurdan bir tane alalım. Ocağın altını hafiften kısıyorum. Şöyle bakın. Şu parmak uçlarınızla açıyorsunuz. Bu kadar.
Tabii ben elim alıştığı için hızlı yapıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle hamuru da çevirelim. Bakın onunla oyalanacağım diye çevirmeyi unuttum. Daha da erken çevirebilirdim. Neyse. Gerçi kabarır, bir şey olmaz. Altını kısmadım ya, onun için oldu. Ocağa atıp da bırakmayalım da şöyle ara ara çevirelim. Yanmasın yüzü. Kabarmaya başladı bakın. Tekrar çeviriyorum. Benim makinem bitti herhalde. Şöyle. Onun sesi geliyor olabilir. Bakın kabarmaya başladı. Dediğim gibi hamurum hiçbir zaman bazı zaman kabarmamazlık yapmıyor yani. Çok şükür. Böyle iki üç seferde çevire çevire pişirseniz e, kabarır. Kabarmama şansı yok yani. Tavada e, döküm tava. Bu dökümler oluyor ağır böyle, onlardan. Şu kısmı da kabarıyor. Şöyle bakın, çok da güzel kabardı. Bazlamaları da bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsi de e, kabardı. Hatta şöyle size içini açacağım ama inşallah becerebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi içi açılıyor ama ben açamadım. Şöyle bakın. Çok güzel yumuşacık bazlamalarımız oldu. Şöyle işte iki kilo undan bu kadar falan oldu işte.
Denemek isterseniz dediğim gibi tarif iki kilo una bir paket maya, tuz, ılık su. Bu kadar. Güzelce yoğuracaksınız. Mayasını aldıktan sonra zaten pişirme aşamasında gösterdim sizlere. Yani bir pazara götüremedim.
Geldim anne, götürmedin.
Bir de biz çıkarken geldin artık işten geçtikten sonra yani. Anam gitmiyorlar pazara falan. Değişik sizin çocuklarınız da böyle mi yani? Gitmiyorlar pazara falan. Zorla zorla kavgayla dövüşle götürüyorum yanımda. Neyse baban arabayı alsın da o zaman kendim arabayla giderim. Şimdi arabamız e, yok arkadaşlar, tamirde. Tamirden gelsin arabamız. Ondan sonra ben kendim giderim. Ehliyetimi de aldım çok şükür. Artık kullanıyorum yani. E, pazardan ne aldım arkadaşlar? Şöyle mor lahana e, kırk T L'ye düşmüş. Vallahi yağmurluydu. Bayağı da fiyatları düşürmüşler ilk defa Ataşehir'de. Normalde bizim burada böyle şeyler olmaz. Gayet de e, pahalıdır her şey. Şöyle kırmızı e, turp aldım arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. İkizler de falan da çok seviyorlar bunu. İçi kırmızı olan bu. Limon döküyorlar. Balın yanında, yemeğin yanında falan gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle iki kilo kadar da e, kırmızı turp aldım. İçi kırmızı yani, normalde dışı beyaz da. Şöyle ne aldım? altı tanesi e, yüz T L'ye mısır aldım arkadaşlar. E, mevsim bitmeden mevsim bitmeden en azından e, yensin dedim. Şöyle e, kilosu otuz beş T L'ymiş karnabaharın. E, iki kilo kadar da şöyle karnabahar aldım. Bunun kızartması gerçekten güzel oluyor. Haşladıktan sonra hemen böyle yumurtalı, unlu e, bir sosun içinde kızartıyorum ben ya da fırına koyuyorum. Öyle çok güzel oluyor. Şöyle biber, biber e, ilk defa yirmi beş T L'ye düşmüş burada. iki, iki kilo kadar e, biber aldım arkadaşlar. elli T L verdim. Onun fırında közlemesi güzel oluyor diye köy biberi aldım onun yüzünden. Şöyle e, salatalığın kilosu otuz beş T L'ymiş arkadaşlar. E, yüz T L'lik de şey aldım. E, salatalık aldım. Çocuklar seviyorlar. Şöyle yemeklikte arkadaşlar e, kabakla patlıcan aldım. Bunların da kilosu e, yirmi beş T L'ymiş. altmış T L'de burası tuttu. Sonra e, havucun kilosu on beş T L'ymiş arkadaşlar. Dedim ya ilk defa çok şaşırıyorum yani bizim pazarda böyle fiyatların uygun olmasına alışık değiliz. on beş T L'ymiş. iki kilo da şöyle e, havuç aldım. Ondan sonra şöyle ıspanağın e, kilosu da yirmi beş T L'ymiş. bir kilo kadar da şöyle ıspanak aldım. Hem de değişik yemek çeşidi olur yani. Bu ara tavuklarda falan hani böyle zehirlenmeler falan oluyor ya, bizim Ankara'da da olmuş arkadaşlar. O yüzden eşimle konuştuk, dedik ki bir süre yemeyelim hani e, sebze ağırlıklı falan yiyelim dedik. Çünkü ne olur ne olmaz. Çok güvenemediğim için hani çoluk çocuk da yediği için e, çok şey al, yapmak istemiyorum. Tavuk e, ürünleri çok almak istemiyorum bu ara. Şöyle biraz durulsun. E, Bu süreç. Ondan sonra tekrar almaya başlarım inşallah. Şöyle cennet hurması aldım arkadaşlar. Ee, yetmiş beş T L'ydi kilosu. Burası yüz T L tuttu. Biz bunu e, İskenderun'da elmalı, elma gibi yani yeşil olanı çok alırdık. O da e, şey diyorlardı orada. Hmm, ne diyorlardı? Çikolata, çikolata hurması mı diyorlardı? Yalan söylemeyeyim. Vallahi öyle bir şey diyorlardı ya. Çikolata hurması mı diyorlardı? Bak tam getiremedim adını da. Öyle bir şey diyorlardı işte, yeşil İskenderun'da falan yaşayanlar bilirler. Bu da onun olmuş hali. Bu da cennet hurması diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir buçuk kiloya yakında onu aldım. Ee, biraz da eşim almıştı işte yeşillikleri, ondan sonra patatesi falan o almıştı. Ben de böyle alışveriş yaptım.